Selam millet, ben Emel, sanal İngilizce öğretmeniniz. Bugün Cambly iptal etme konusuna değineceğiz. Online platformlarda eğitim alırken bazen beklentilerimiz karşılanmayabiliyor veya öğrenme sürecinde bir değişiklik yapma gerektiği duyabiliyoruz. Cambly'de eğitim paketini iptal etmek veya derslerinizi değiştirmek istediğinizde bazı zorluklarla karşılaşabileceğinizi duydum. Birçok kullanıcı, ödeme işlemleri, ders iptalleri ve müşteri hizmetleriyle ilgili sorunlar yaşadıklarından şikayet ediyor. Özellikle yurt dışı merkezli bir platform olduğunda iletişim kurmak ve sorunları çözmek zaman alıcı ve karmaşık olabiliyor. Peki, size daha kolay ve rahat bir alternatif sunan bir platform olsa nasıl olurdu? O zaman Konuşarak Öğren'i denemenizi öneririm. Konuşarak Öğren'de herhangi bir sorunla karşılaştığınızda veya eğitiminizde bir değişiklik yapmak istediğinizde tek yapmanız gereken şey iletişime geçmek. Konuşarak Öğren, size özel bir mentör atanıyor ve mentörünüzle kolayca iletişim kurabiliyorsunuz. Telefonla arabilir, mesaj gönderebilir veya direkt WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Mentörünüz, sorununuzu anlamak için yanınızda olur ve hızlıca bir çözüm üretir. Konuşarak Öğren'de derslerinizi erteleme veya iptal etme işlemi de çok kolay. Sistem üzerinden dilediğiniz zaman ders saatlerinizi değiştirebilirsiniz. Konuşarak Öğren, size sadece kolay ve rahat bir iletişim sürecinde değil, aynı zamanda İngilizce öğrenmek için en iyi öğrenme deneyimini sunuyor. Konuşarak Öğren'de size özel olarak atanan ve size özel hazırlanmış bir eğitim programı ile deneyimli ve uzman bir eğitmenle çalışırsınız. Ders saatleriniz geldiğinde sistem sizi arar, siz sadece aramaya cevap vererek derse başlarsınız. Dersleri planlamak veya eğitmen bulmak için zaman harcamanıza gerek kalmaz. Konuşarak Öğren'de kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar, ders kayıtları ve yüzde yüz başarı garantisi gibi birçok avantaj sizi bekliyor. Cambly'den vazgeçmek yerine, Konuşarak Öğren'in size sunduğu kolaylığı ve etkili öğrenme deneyimini keşfedin. Ücretsiz deneme dersine katılın ve farkı kendiniz görün.